Burada uyuyanı görüyor musunuz? İşten geldim. Uyumuş ben gelmeden hemen önce. Şu an dişlerim kaşınıyor. Resmen dişlerimi kaşındırıyor. Yastığından da nasıl tutmuş, kıyamam ben sana ya. İşten geldim, yemeğim yok. Makarna yapıyorum. Şu midye makarnaları denediniz mi hiç? Mini midye diye geçiyor. Çok güzel, çok seviyorum.
Evet.
Şimdi yiyecek hastasıyız.
Hastasıyız.
Seni çekerim ha. Bunu yapacağım. Üzerine de yoğurtlu böyle, yani üzerine yoğurt dökeceğim. Sonra da kıymalı bir sos yapacağım güzel. Ondan sonra da üzerine onu dökeceğim. Kıymalı makarna gibi ama yoğurtlu gibi. Mantı gibi ama değil gibi. <laughs> İşte öyle ortaya karışık bir şey yapacağım yani. Defne markete gitti şimdi. Yoğurt yok, yoğurt almaya. Ya buraya geldiğimden beri bir türlü süt alamadım. Niye alamadım bilmiyorum. Böyle hep kaçırdım yani bir şekilde. O yüzden bir tekrar süt, e, süt alıp yoğurt mayalama sezonuna geçmem lazım. Fasulyelerim var. Onlar yapılacak bugün ama nasıl yorgunum, nasıl yorgunum anlatamam. Yorgunluk değil aslında, uykusuzluk var. Hakan da aynı. Diyor ki yemesek de olur acaba, Çınar uyurken biz de mi uyusak diyor.
Hatta ben yatmaya gidiyorum.
Ya aşk olsun. Uyandırırım ki. İşte dedik ki en azından yemeğimizi yiyelim. O sırada Çınar uyur. Hani hiç böyle uyup uyuyup uyanıp böyle ara şey. Çünkü insanı daha fazla sersemletir. Böyle işte. Fasulyeyi yaparsak görüşürüz yine. Kızlar makarnamı haşladım ben. Kıyma sosumu da yaptım. Güzel salçalı, biberli, soğanlı, sarımsaklı. Şimdi birazcık sulandıracağım bunu. Ondan sonra baharatlarını atacağım. Ve yalancı mantı makarna olacak. Çok güzel oluyor. Çok seviyoruz yani biz. Hani kıymasızını da normal yağ ile bile, hani yağ, pul biber, nane falan. O şekilde bile gayet güzel oluyor yani. Bence herkesi seviyordur. Hani makarnayı sevmeyen insan yoktur. Bence bunu da sevmeyen insan yoktur. Yani makarnanın her türlüsünün gideri var. Şimdi tuzumu atayım. Sonracığıma biraz karabiber atayım. Sonra tabii ki nane.
Kısayım altını. Şuradan tepsimi alayım. Makarnam süzüldü zaten. Sarımsaklı yoğurdumu da hazırladım. Tamamdır. Sırada bunu koymak var. Ama bunu biraz daha sulandırayım. Şöyle bir kaynasın. Ondan sonra güzelce dökeyim üstüne. Evet, gayet güzel fokurdadı. Sonra şöyle yapıştırayım.
Soframı hazırladım. Bu arada Hakan içeride uyumuş. Şimdi onları kaldıracağım. Defne de ders çalışıyor daha doğrusu, onları kaldıracağım derken sadece Hakan'ı kaldıracağım. Böyle işte. Bize afiyet olsun. Annem, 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 annem.
Anne, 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 anne.
Kızlar. Öyle bir zamandayız ki şu anda Zeynep Kamil'in komplesinin ışıkları yanmıyor.
Anne.
Annem, annem, annem. Gel, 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 gel. Ablalara bakalım. Ablalar. Çınar merhaba de. Çınar merhaba der misin? Deme. Buraya çıkamazsın tabii ki. Elektrik yok, kettle yok, çakmak yok, ocağın çakmağı yok. Yemek yaptıktan sonra ocağı silen yok. <laughs> Şimdi ee, yeşil fasulye yapmıştım. Bunu birazcık öyle birazcık yapayım dedim. Şimdi de hemen bir bulgur pilavı yapacağım. Tabii ki hala ocağı böyle çakmakla yakmaya çalışıyorum. İnsan her şeye nasıl alışıyor ya.
Eskiden öyle mi yanıyordu?
Tabii canım. Eskiden çakmakla ocak yoktu. Hey gidey bizim zamanımızda diye.
Çakmaksız ocak zamanım vardı ya.
Dur bakayım. Ocağın olmadığı zamanlar vardı Defne Hanım. Küçük tüple yemek yapıyordu insanlar.
Ne? O ne bu? İki tane yemek yapacaklarsa ne yapıyordu? İki tane mi kullanıyorlar?
Birinin pişmesini bekliyorlardı.
Zor.
Şehriyeli bulgur pilavı yapacağım. Şehriyeli tereyağlı. Önce ben şehriyemi sıvı yağda kavuruyorum. Ondan sonra da anneciğim şehriye şeyde galiba içeride.
Elimizde fenerlerle.
<laughs> Allah'tan telefonların ışığı var.
O kadar uykusuzum ki size anlatamam. Bildiğiniz sabah yedide yattım ve sekiz buçukta kalkıp işe gittim. Dün biliyorsunuz zaten canlıda olanlar, e, görmüştü. Çınar akşam altı buçukta falan uyumuş ve on buçukta bir uyandı. Sabah yediye kadar uyumadı. Hani böyle Hakan'la dönüşümlü bakmaya çalıştık. Hani Hakan uyudu, ben baktım. Ben uyumaya çalıştım ama Çınar beni asla uyutmadı. Hani yine o sürede yattım, hani babası kalktı yine falan ama ciddi bir uykusuzluğum var. Hani yemeği yiyip direkt yatmak istiyorum. Zaten on ikide kalkmış bugün de. Sabah yedide kal-, yatan bir çocuk kaçta kalkar?
Merhaba.
on ikide yatmış ve ya özür dilerim on iki beş geçe kalkmış.
Anneciğim şimdi tel şehriye arttı. Bu neyin olduğunu bilmiyorum. Apa şehriye.
Onu niye getirdin ki anneciğim?
Şehriye dedim. Apartman içi mahalle işte.
Ha, çünkü o şey yaktı, fener yaktılar herhalde. Arada da şu şeye bas da belki ışıklar <laughs> gelir de haberimiz olmaz.
Anneciğim zaten bunların şey açık. Mantıken.
Değil anneciğim. Ha, şu anda açık. Ha, hayır bas. Ha, böyle açık.
Nerede alıyorsun?
Anneciğim öyle çünkü. Şehriyemi attım. Oh ne güzel döktüm bir de.
Bekle şuradan şey alayım. Eskiden böyle elektrik kesince ne yapıyorlar? İşte ödev yapamıyorlardı.
<laughs>
Yani yarına ders olarak
Biz böyle oturur konuşurduk. Böyle babam bir şeyler anlatırdı. Ondan sonra çok severdim elektriklerin kesilmesini. Çünkü böyle çok güzel sohbet ederdik ki. Yani eskiden böyle telefon falan da yoktu. Hani böyle insanların tamamen kendiyle baş başa kaldığı bir şey olmaz. O zaman da televizyon çok böyle revaçtaydı.
Rövaş.
Hani, e, ön plandaydı yani.
Yarın tek ders Türkçe var. Onun dışında full işte beden, teknoloji, tasarım, bilişim.
Ne güzel. Sen Perşembeden tatile gidiyorsun o zaman.
Cuma günlerini çok seviyorum aynen. Daha Türkçe'de ödev kontrolü var. Ödev kontrolünü uzatırsak biraz.
<laughs> Aşk olsun.
Ders biter bir ders.
Şehriyelerimi kavururken bulgurlarımı yıkadım. Suyumun kaynamasını bekliyorum. Onun altı çok mu kısık? Değil şu anda.
Ben bir de açtım ondan biliyor musun daha kısıktı.
Demek ki çünkü hiç kıpırdama yok yani. Tereyağımı da çıkarayım. Birazcık da salça koyarız.
Biz çok seviyoruz bu pilavı. Şehriyeli bulgur pilavı. Çok seviyoruz bu pilavı. Şehriyeli bulgur pilavı. Burgu. Bulgur. Ay konuşamadım.
Sana bir tane bilgi söyleyeceğim biliyor musun? Bunu biz işlemedik de liselerde var. Şimdi bak, yeşil zeytin ayrı yazılıyor, siyah zeytin birleşik yazılıyor.
Baba. Gel bakayım. Gel istiyorsan gel.
Ciddi misin?
Öyle bir şey ya da tam tersi yani.
Gel istiyorsan.
Allah Allah.
Gel oğlum, korkma buradan.
Ne kadar gördüm mutfak aydınlandı.
Korkma. Gel.
Evet, çok güzel fenerleri var çünkü.
Aa, annen yemek yapıyormuş.
Aa, tüh, çok şaşırdım.
Aa, ilk kez, ilk, ilk kez gördüm.
Aa.
Şaşırdım, şaşırdım.
Tüh, çok şaşırdım.
Çok şaşırdım.
Tüh, ne olacak şimdi? Yapmasam mı acaba?
Acaba ne yapmasam mı? Elektrikler de yok. Gel bir fasulye, boş ver be. Ne uğraşıyorsun?
Olsun ya, ben bulgur pilavı fasulyeyi çok seviyorum. Siz de seviyorsunuz. Herkes seviyor. Çınar da seviyor. Gerçi annem doyurmuş.
Sevmeyen var mı acaba?
Vardır illaki.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Var, Çınar hiç sevmiyor. Ağzına sürmez.
Babaannesi Çınar'ın karnını doyurmuş. Ben biraz geç geldim bugün. Saat yedide çıktım iş yerinden.
Buçuktu.
yedide çıktım iş yerinden. Anca geldim. Ee, işlerim vardı birazcık. Onları toparlamaya çalıştım. Çok yoğun bir gündü. Uykusuz olduğun zaman böyle üzerine denk gelir ya. Aman Allah'ım. Böyle gerçekten e, iki tane Türk kahvesi, iki tane tek Nescafe içtim.
Nescafe. Nasıl içebiliyorsun ya?
Hmm.
Ya müdürümüz dedi hatta istiyorsan geç biraz uyu, çok kötü gözüküyorsun dedi. Yok yani o işlerin yapılması lazım. Yatarsam da <laughs> beni kimse kaldıramazdı. O yüzdendir ki birazcık dur anneciğim.
Hep Çınar'ın yüzünden.
Şimdi hayal kuruyorum uyurum diye ama evet.
Uyuyamazsın.
Ben de sabahın yedisinde.
Duş alma hayalim vardı aslında ama dün aldım, benim hepsini kullandım şeye.
Defne, yoğurt aldın mı?
Küçük yoğurt almış çünkü.
Cacık yap, cacık yapardık ya.
Yok canım. Turşumuz olmuş mudur acaba? <laughs>
Neyse, vardır bir şeyde.
Şaka yaptım. Hadi gülün. Ha ha ha. Defneciğim gidip üstünü değiştirir misin anneciğim?
Yandı yandı.
Ben değil.
Üzerindeki okul kıyafetin farkındaysan.
Ee, üzerimdeki okul kıyafetim de yarın beden olduğu için duşa da gireceğim. O yüzden üstümü değiştirmiyorum.
Allah Allah. Her gün duş alma bu soğuk havada ya.
Alıyor. Çok korkuyorum.
Aferin o zaman al. Şimdi bulgurlarımı atıyorum. Onun içine.
Tereyağını koydun mu?
Hayır, sonradan koyuyorum. Dur anne.
Geleceğin MasterChef'i. <laughs>
Evet. Tamam.
Oh my G.
Ver bakayım anneciğim. Oh, mis gibi kokuyor. Şu şehriyenin kavrulmuş kokusuna bayılıyorum.
Elim yandı. Çınar nasıl geziyor evin içinde bu karanlıkta ben anlamıyorum.
Normalde karanlıktan korkar.
Şu an göze alışmıştır ama. Hani bir süre sonra alışıyorsun ya, o karanlık bir anda simsiyah olur.
Ayrıca mesela
Sonra da hani yavaş yavaş görmeye başlarsın.
aynen. Ya ben yatarken artık mesela ışığı kapattıktan sonra kapıyı da kapatıyorum çünkü ışık gelince uyuyamıyorum.
Evet, fark ediyorum maşallah.
Dünyada büyük yaşandı. Ben ki odamda bile yatamıyordum eskiden, hep salonda yatıyordum.
Ben ki
Harbi öyle bir konuştum.
yılların Fatihi gibi.
Ortaya.
Bunun içine de biraz daha büyük kaşık koyamadım mı yani?
Sen mi koydun?
Evet. Neyse dursun. <laughs> Şimdi bulmakla uğraşmayayım.
Bu karanlıkta.
Kör karanlıkta.
Gece gibi hissettim.
Bir de karabiber ekliyorum. Ben bunu çok yakıştırıyorum karabiberi. Hatta normalde kapya biber olsa kapya biber de koyuyorum içine. Çok lezzetli oluyor. Ama yok. Bugün pazar vardı aslında.
Bu karanlıkta mı gidecek?
Ver anneciğim. Evet ama.
Sokak lambaları falan da söndü değil mi?
Tabii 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 böyle şu Zeynep Kamil'in başındaki ışıklar var ya mezarlığın oradaki. Oradan itibaren kapkaranlık. Allah göstermesin böyle depremde falan olmuştu öyle.
Deprem mi olacak acaba?
Allah korusun. Karşı bina yanıyor. Onların trafosu farklı. Trafoda bir sorun vardır. Tamamdır.
Tüm Üsküdar'ın trafosunda bir sorun var.
Birbirine bağlıdır ya böyle saçma sapan.
Bir bizim eski apartmanda.
Oho yandı.
Allah aşkına olsun al istiyorsan.
Hı, ver.
Ben onunla böyle kavuruyorum. Çok yararlı bir şey. Kavur onunla.
Kapatalım artık. Olmuştur.
Hadi sen direkt dök işte ya.
Allah Allah, ben ölçülü yapıyorum.
Çok garibime geliyor. Yedek ışık varsa atsınlar.
Şöyle yandı.
Annem.
Efendim anneciğim.
Ay bugün besin yine gideceğimi unutmuşum.
Çaydanlığım küçük geldi. Birazcık daha su ekliyorum.
Kettle'ı ocağa koysaydım.
Çok komiksin.
Sağ ol babysi. Hep böyleyim.
Güzel pilavım pişsin. Fasulyemi de ısıtırım.
Ondan sonra da yine görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Kızlar biz soframızı kurduk. Burada Çınar Paşa benim yerime kuruldu. Aa, tuz mu atacaksın? Hayırdır canım? Tuzsuz mu olmuş? Beğenmedin mi? <laughs> Allah Allah. Ay. <laughs> Ay döktü yerleri, buralara.
Yakaladın mı? E döker, ben dedim dökecek diye.
Neyse yapacak bir şey yok. Böyle Hakan ayrı ayrı yemeği seviyor.
Yemeğe son.
Biz Defne ile böyle yan yana aldık. Turşumuz var yine. Ondan sonra bir de mor soğanımız var. Biz çok seviyoruz mor soğanı. Bu kadar işte, bize afiyet olsun.
Tamam.
Kızlar bizim ışıklarımız geldi çok şükür. Gerçekten Allah ışıksız bırakmasın. Işığı bulandan da Allah razı olsun. <laughs> Gözümüz gönlümüz açıldı. Ee, ben şimdi duşa gireceğim. Sonra da direkt yatacağım. Yani bir süre en azından uyuyayım. Çınar'ın sağ solu belli olmaz. Gerçekten gözlerimi zor açık tutuyorum. O yüzden vedamı yapayım dedim. Editleyebilirsem yüklerim bugün, yoksa yarına kalır. Dünkü video ile birleştireceğim zaten. O zaman seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda yine görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.